Maalesef 3 arkadaşımız tutuklandı. Tabii ki Türk adaletine güveniyoruz. İnşallah bundan sonra içeride bıraktığımız kardeşlerimizin de bir an önce aramıza katılmaları için var gücümüze gayret edeceğiz. Türk adaletine güvenimiz sonsuz. Zaten daha önce ifade ettim. Ne biliyorsak söyleyeceğiz, anlatacağız ve biz de bildiklerimizi söyledik. İnşallah hayırlı olur.
Babacım, dualarımızla arkandayız. Babacım. Babacım. Arkadaşlar. Babacım. Babacım. Dualarımızla arkandayız babacım. Babacım seni çok seviyoruz. Dualarımızla arkandayız babacım.
Gözün arkada kalmasın. Gözün arkada kalmasın.
Biz bak hep birlikteyiz, tamam mı? Dualarımızla. Dualarımızla arkanızdayız. Dualarımızla. Dualarımızla arkanızdayız.